Selam bir tanem. Nasılsın? İyi misin? İnşallah iyisindir. Beni soracak olursan sağlığım iyi ama senin olmadığın bir yaşamda mutlu olmam imkansız. Ama bu sayılı günler geçecek ve bir daha ebediyen ayrılmamak üzere birleşeceğiz Mehmet'im. Sen yokken nişan resimlerimize bakıp gelinlik giyeceğim günü hayal ediyor ve avunuyorum. Beni merak etme Mehmet'im. Sen orada vatani görevini yaparken aklın bende kalmasın diye kapı dışarı çıkmıyorum. Senin ilke ve kurallarına aynen uyuyorum. Zaten sensiz hiçbir şeyden zevk almıyorum ki. Geçen gün annenle baban bize geldiler. Bana çok güzel bir eşofman almışlar. Üstünde de o şimdi asker yazıyor. O kadar hoşuma gitti ki anlatamam bir tanem. Hemen ellerinden ve yanaklarından öpüp teşekkür ettim. Annen, güzel gelinim, Mehmet terhis olur olmaz bir ay içinde düğününüzü yapar, muradınıza erersiniz derken, baban da bir an evvel torunlarımı kucaklamak için sabırsızlanıyorum diyor. Bunları duymak beni o kadar mutlu ediyor ki bilemezsin bir tanem. Yani anlayacağın herkes senin dönüşünü bekliyor. Gidişin üzüntülü oldu ama dönüşün muhteşem olacak. Bir tanem, Mehmet'im, seni çok özledim. Kavuşmamıza kaç gün kaldı bilmiyorum ama sensizliğe hiç alışamadım. Satırlarını okuyor, okuyor ve hep seni hayal ediyorum. En son gönderdiğin mektuptan çıkan resmin şu an karşımda duruyor. Asker giysileri ne güzel de yakışmış Mehmet'ime. Sanki şu an yanımdasın ve bana bakıyorsun. Hayatım, hislerimi anlatmak satırlara sığmaz. Artık çok az günün kaldığı için asker ocağına gönderdiğim bu son mektubum.
Mehmet'im, yanıtını bekliyorum. Sakın geciktirme. Çünkü şu an tek tesellim mektubun. Sana bir an evvel kavuşmak dileğiyle hasretli yanaklarından öpüyor, hayırlı tezkereler diliyorum bir tanem. Seni canından çok seven biricik nişanlın.
Bir tanem, mektubunu aldım. O kadar güzel şeyler yazmışsın ki beni çok mutlu ettin. Ayrıca benim ilke ve kurallarıma uyduğun için sana defalarca teşekkür ediyorum. Bu devirde senin gibi sevdiğine kul köle olacak çok az kız bulunur. Hayatım, şu an şafak 28, yani 28 gün sonra bir daha ayrılmamak üzere ebediyen kavuşuyoruz bir tanem. Burada geçen süre içerisinde sana olan aşkım bir çığ gibi büyüdü. Fakat şu son günler var ya, geçmek bilmiyor. Bir dakika sanki bir sene gibi geliyor. Gene de sabrediyor, sabrediyorum. Ne demişler? Sabreden derviş muradına ermiş. Bir tanem, kavuşmamıza ve hayallerimizi gerçekleştirmemize çok az kaldı. Beni bekle. 28 gün sonra geliyorum. Gelinliğini de sakın hazırlamayı unutma. Mektubuma son verirken hasretle yanaklarından öpüyor. Herkese selam ediyorum. Seni canından çok seven biricik nişanlın Mehmet.